Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulullah. Kalplerin keşfinde 18. bölüm merhametli olmanın fazileti okuyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cennete sadece merhametliler girecektir. Orada bulunan sahabeler, ya Resulullah biz hepimiz merhametliyiz dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şöyle cevap verdi. Sırf nefsini esirgeyen, yani sadece kendisine merhamet eden kimse merhametli değildir. Merhametli kimse hem kendi hem de başkasını esirgeyen, başkasına merhamet eden demektir. İnsanın kendisine karşı merhametli olması, kendini Allah Celle Celaluhu'nun azabından esirgemesi, yasaklarını işlemekten ve emirlerini yapmamaktan sakınmasıdır. Bu da günah işlemekten vazgeçerek, işlemiş olduğu günahlardan da tövbe ederek, ibadet ederek ve ibadet ederken de sırf Allah rızasını Celle Celaluhu gözeterek olmasıdır. Başkasına karşı merhametli olmak da İslam'a tespit ettiği kul haklarını ve canlılara hürmet etmeyi, onların hürmetine riayet etmeyi, başkalarına zarar vermemek demektir. Evet, merhametli olmanın fazileti bölümünü okumaya inşallah başka bir sohbette devam edeceğiz.